Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bulaşık makinesi yapacağız arkadaşlar. Bulaşık makinesi. Arkadaşlar bulaşık makinemiz çok güzel olacak. Şuradan şu kreatife girelim. Onlar arkadaşlar örnek. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buraya bir demir bloğu koyun. Sonra altına şunu koyun. Arkadaşlar bakın, tek bunun üstüne böyle koyamıyorsunuz. Yanında bir blok varsa onun yanından böyle koyun arkadaşlar. Ve görüyorsunuz bulaşık makinemizin bulaşık makinemiz oluştu arkadaşlar. Bakın, yanlarından yapmayacağım. Yanlarından çok saçma olur arkadaşlar. Bulaşık makinemiz böyle. Arkadaşlar bu bunun açık versiyonu. Şu an bulaşık makinemiz açık arkadaşlar ama bunu kapatabiliriz. Dur, çok fazla koyduk. Evet arkadaşlar. Bulaşık makinemiz de arkadaşlar şimdi kapalı. Bakın. Arkadaşlar bir de bulaşık makinesinin içindeki kıyafetleri görmelisiniz. O yüzden evet arkadaşlar, ha dur. Arkadaşlar durmuyor ya. Abi durmuyor, işe bak. Evet arkadaşlar, ne bileyim hmm, kapağı buraya gelmiş ama içindeki kıyafetler de böyle gözüküyor. İçindeki kıyafetleri gösteriyor arkadaşlar bu posterde. Bakın şöyle. Ama arkadaşlar poster sonra gidiyor. Bakın tablo koyalım. İçindeki kıyafetler böyle gözüküyor arkadaşlar ama sonra gidiyor. Evet arkadaşlar, gelecek videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.